Anladın mı? Bununla beraber insaniyetin lazımı olan aile müessesesi ve iktisadiyatın temel prensibi olan hür teşebbüs. Yani aile müessesesi insan ailesini kurabilmeli. Ailemi ortadan kaldırmamalıdır. Kim kaldırıyor? Rusya'da doğan çocukları 40 gün sonra komünistlikte devlet alıyordu. 40 gün emziriyordun, ondan sonra tamam. Bir de çocuğun adı sanı yok. Çünkü devlet büyütüyordu. Aile müessesesini böyle yıktı. Yıkmak istedi. Peki 20 yaşında bir kız çocuk doğursa, 40 gün sonra elinden alınsa, bu çocuk devlette büyüse, mesela batıda doğum yaptı, doğuya götürüyorlarmış. Doğuda yaptı, batıda kimse artık bulamaz izini. Devlet aldı. 20 yaşında bir kız doğum yapsa, 20 sene sonra o delikanlı 20 yaşında olacak. Annesi kaç yaşında olur? 40. Başka bir yerde, parkta, şurada burada sevdalık yapabilir, zina yapabilirler. Çünkü tanımıyorlar ki birbirlerini. Birisi 40 yaşında, birisi 20 yaşında. Gayet normal beraber olmak. Bak ne yaptı? Allah mecinemin ahir zaman dedi. İşte komünistlik aile müessesesini ve iktisadiyatın temel prensibi olan hür teşebbüs ve mülkiyet hakkı da değişmez esaslardır.